Yeisso.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Sen
Ders çalışsana pezevenk.
sesin gelmiyor. Sen harbici misin ya?
Geliyor mu şimdi? Geliyor mu şimdi? Cevap versene oğlum.
Ananın internet kasıyor ya.
Allah cezanı vermesin. Ses geliyor mu? Duyabiliyor musun beni? Mikrofon duyuyorum sadece. Cevap versene. Piç. Bir ses versen ne olacak? Dayı. otuz bir
otuz bir.
otuz bir yaşına gelmişsin. Zane ya.
otuz bir mi? Kardeşim ben yirmi dört, yirmi dört yaşındayım.
Ben de on beşim. Sen yirmi dört, sen ben on beşim.
Kimliği atayım kardeşim.
Hayatta inanmam yirmi beş olduğuna. Bir dur.
Vallahi lan yirmi dört. doksan yediliyim.
Bakayım. Sen ne var böyle bir yirmi beş yirmi altı? O ne?
Yok kardeşim ben yirmi dört, o yirmi üç.
Oğlum. Yalancıyı hayatta inanmam.
Ulan nasıl inandırak kim? At Instagram'ını da yazayım.
Ha?
Kimliği.
Hadi lan. Oğlum.
Ee bu yirmi bir, yirmi bir yaşında.
Ya ben kaç yaşında gösteriyorum?
Sen de otuz beş gösteriyorsun, inanmam.
Ya s*** lan. <laughs> Hayır oğlum, sakalım yok benim. Nasıl otuz beş?
Vallahi kanki sen sen de benimle aynı yaştasın herhalde, yirmi üç yirmi dört.
Arkadaki ne diyor? otuz bir. Aynen öyle. Doğru mu lan, otuz bir mi abi?
otuz bir mi? Vay amına, tek atıksın kardeşim.
Aga otuz birinci noktam bilirim direkt.
O zaman bu kaç yaşında hadi kardeşim?
He? Ya bu da var tamam, bu yirmi üç olabilir. yirmi üç falan.
on dokuz yaşında bu da.
Anasından. Kızım ağzından duyamadım. Çok yankı yapıyor.
Yayıncı mısın?
Çok yankı yapıyor.
Sen gay misin?
Anan gay anan. Güldüm mü ben? Güldüm mü ben? Ama çok ter. Çok ter. Çok terbiyesiz. Çok terbiyesiz. Kız bana bunu yapıyor ya. Bunu bunu. Kız bana bunu yapıyor.
Oo.
Böyle yapıyor a**ına koyayım.
Geçme abi ne olur.
Dur kardeşim geçme.
P U B G oynuyorsun değil mi abi?
Boyda. Duman çıkmıyor. Gergin misin?
Hayır, çok iyiyim.
Niye oğlum öyle gibi bakıyorsun?
Kanka ne alakası var?
Niye oğlum çok sert baktın öyle değil.
Hayır be kardeşim. Hayır. Ben hiç gergin bir insan değilimdir.
Işıklardan belli. Çok boş bir ortam.
Evet.
<laughs> Gülüşe bak. Bir yakışmış.
Teşekkür ederim kanka. Senin de ceketin çok iyiymiş. Arkadaşım olsam büyük ihtimal çalmaya çalışırdım.
Eyvallah eyvallah. Çalmaya çalışırdın.
Evet.
E, Nasıl yapıyorsun onu? Çalışıyorsun.
Ya kanka bunu bana verir misin? İşte bir iki gün giyeyim, söz ben sana geri veririm derdim.
Ee, arkadaşım olsam s**ten vermezdim.
Kardeş. Aha Yas Yeisso muydu lan bunun adı?
Yeisso a**ına koyayım. Aynen aynen.
Yeisso.
Aynen. Aynen. Dayı.
Привет.
Привет mi? Var mı привет? You привет.
А ты что, русский что ли?
One minute. Bak one minute. Beklesene. Beklesene dur. Google'den bakacağım. Küfür bakacağım. Huy Marjavo. Ne o? Ne o? Ne gülüyor ki? Ne gülüyor?
No.
Devam et. Bir tane daha söyleyeceğim. Azıcık daha bekle. Kabiliyet. Çort. Çort.
Ayıp, ayıp, ayıp.
<laughs>
Şöyle, şöyle bak yine, şöyle bak yine. Yo yo, yo iki, şerefsiz mi ya?
Серьезно.
Anan şerefsiz, ne anası? Şöyle yap bakayım bir.
А ты? Ты?
Yo yo.
Ты?
Ne? Siktir lan. Sen gay.
No, no.
Sen gay. Siktir oğlum. Herkes Anadolu çocuğu. Anadolu, Anadolu.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Sen ipne ama. Bak kesinlikle. Oğlum kesin bizi trollüyor. Dayı Türk sen konuş bakayım, anlaşabiliriz. Sen anlamıyor musun? You pidor. Pidor.
Кто? Ты?
Pidor. No. No.
No, no.
Yemin et lan. Yemin et. İngilizce olsa anasını s**eyim, İngilizce mi olsa vallahi konuşamıyorum İngilizce.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Ne yaptın oğlum?
Canlı yayında mısın?
Yo.
Beni de bir alsana ya.
Oğlum ne yapıyor? Giy şunu. Nereye alsana? Sıpağa bak. Beyler bir şey değil mi? Çok gay var bak, harcanırsınız.
Yayıncı galiba.
Oğlum bak çok moralim bozuk ha. Nargilem bitti benim ya. Vallahi bak. Öylesine basmaya geziyorum öyle ama. Kanka niye bakıyorsun?
Bana mı diyorsun?
Evet. Kimi diyeyim?
Bakarım abi, karşımda duruyorsun, bakıyorum işte.
Ne bileyim oğlum, bir şey konuşmuyorum. Mayınta.
Yok abim.
Ha abi kardeşim.
Kardeşim ya.
Ha tamam, ne bileyim, özür dilerim, pardon.
Ne olabilir tabii canım, bilemezsin.
Tamam.
İstanbul'da mısın sen?
Tamam.
Neresinde?
Kadıköy. Siz de mi?
Ben Pendik'te oturuyorum.
Abi?
O da Pendik'te oturuyor doğal olarak.
Hani ha hayır ben, ben dedin ya, dedim belki ayrı evde yaşıyorduk o yüzden.
Yok yok. Pendik'teyiz ikimiz de.
İyi yaş kaç kanka?
otuz.
Lan.
Gerçekten.
Ciddi misin?
Evet.
Hadi lan. Az önce bir adamın teki, tamam mı? Adam bak yemin ederim otuz bir yaşında gözüküyor kanka. Adamın yaşı yirmi birmiş.
O kadar mavi ki gözümü aldı.
Bak yirmi birmiş. Teşekkür ederim, eyvallah.
Kaç kaçmış?
yirmi bir yaşındaymış, sakalı bir görsen tamam mı? Adam beni ikimiz de böyle üste koyar şey yapar yani tip olarak. Adam yirmi bir yaşındaymış, abi diyordum çocuğa, ben de yirmi bir yaşında. Sonra bakıyorum on dokuz gösteriyor.
<laughs> on dokuzda değil mi oğlum?
Tamam tamam hadi yirmi iki olsun tamam.
<laughs> on dokuzda biraz fazla kaçtı yani.
Ama tamam yirmi iki.
Sen mi on dokuz diyorsun?
on dokuz gösteriyorum şimdi. yirmi ikide
Ya bak hayır şöyle nasıl biliyor musun? Sakalı kessen on dokuzu gösterirsin. Ama sakalı ben yok sayarak cevap verdim.
yani sakalı kesince
Ben kaç gösteriyorum?
Sen on beş.
<laughs> sen
Ben yirmi üç yaşındayım.
Siz nasıl abi kardeş, nasıl bir aletiniz ya?
ha öyle biz baby face ya.
Genlerimiz
Ailecek.
Baby face mi?
güzel bizim.
Bayağı iyi. Ne iş yapıyorsun?
Ben okuyorum.
İşsiziz ya. Ben işsizim.
Ben okuyorum.
Abi o yedek çok iyi bakayım ya. Bim'de şey var, A yüz bir satmıyor ama.
Bu değil mi?
Aynen.
Abi çok iyi.
Bir yerde içtim. Bak yemin ederim onu bir ay aradım buldum ama çok uzaktan bir daha da gidemedim oraya. Anasını sikeyim.
Bak bir bu, bir de BİM'de bademli bir çikolata var.
Aa, bu ne o?
Aynen aynen. Böyle uzun olan var ya, uzun olan.
Aa, anasını s**eyim.
Aynen çok
O zaman yıl kaç? iki bin on altı. O zamanlar ortaokulda mı liseye mi gidiyordum? Hep oluyordum.
Okuyor musun sen?
Vallahi ben okumuyorum. Biz emekçiyiz.
Nerede çalışıyorsun?
Burada.
Ha, yayın.
Ofisim gibi. Değil mi kızım?
Oğlum bu ne lan? Çok güzel.
çok çok iyiymiş yalnız.
Değil mi kızım?
Bunu sevmeye gelebilir miyiz bir gün?
Ne?
Bunu bir gün sevmeye gelebilir miyiz? Lan onun kıyafetini yerim ben.
Ne var mı? Bunu salak çıkarttırıyor ya. Gel.
Bak.
Keşke havlatı böyle. Merhaba falan desem. Değil mi kızım?
Oh mis gibi.
Bebek gibi baksana şuna.
Oğlum bebek gibi bu arada. Ya dün balkona çıkmış gerizekalı. Tamam mı? Bir tane çiçek oradan otlanırken herhalde böcek. Karınca böyle şu kadar karınca. Bunun budağından bir tutuyor. Tamam mı? Bir şey sallanıyor. Ben dedim o ne dedim herhalde bir şeyle ağzına sarkıyor. Neyse çekiyorum çekiyorum gelmiyor. Canı yanmasın değil ama yan falan istedi. Daha kaç bir aydır bende zaten. Korktum korktum. Ağzını alıyor. O da alamıyor oradan. Tamam mı? Nasıl sıktıysa kafasını tuttum ucuna çektim. Sonra bu şekilde. Oğlum baba olmak zor.
Oğlum yazık. Minnacık bu ya.
Baba olmak zor. Değil mi
E tabii
Dışarı çıkartıyor musun bunu?
kızım? Yok daha yasak.
sorumluluk.
Ah tamam kızım gel.
Minnoş.
Oğlum bu ne çok tatlı lan.
Ya. Ya.
Pamuk gibi.
Evet. Çok yaramaz.
Baksana.
Çok yaramaz.
Us.
Yok yok elini alınca böyle. Lüksü var herhalde. Öyle.
Kaç para verdin ona?
Kanka sahiplendik.
Tamam, kaç parayla sahiplendin?
Net sahiplenmişsindir ya.
Ha? Ben gidiyorum.
Git hadi.
Hadi git görüşürüz hadi kendine iyi bak.
Ha. Hadi bay bay. Bay bay görüşürüz. Oğlum nasıl ne, ne kadar verdin ya? Şey mi oğlum bu ya? Mal mı bu ya? Vallahi bak çiğ şimdi ha. Mal mı aga bu ya?